Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri. İnsanı gördüklerinden ibaret sanma. Görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi. Dışı sadece bir manzara.
Yediğin ekmeğin hatrı vardır, içtiğin suyun. Bu dünyaya kazık çakacağı sanma. Vefa en büyük pusula. Ne gençlik kalacak yanımıza, ne egolarımız, ne de bencilliğimiz. Terazi şaşmayı görsün bir kere. Dün sövdükleriniz dost oluverir. Ancak emeği üzerinde olansa düşman. Bugüne bakıp ben böyleyim deyip de keyiflenme. Hakkın terazisi şaşmaz elbette. Dön bak geçmişe, yıllar bir gün gibi. Yalan dünya aldatmasın bizleri. En çok ihtiyacımız olacak vefa, saygınlık ve merhamet. Bundan daha kıymetli hazine ne ola ki?